Kemal Kılıçdaroğlu Kuşadası'nda yumurtalı saldırıya uğradı. CHP lideri alanda toplananlara sağduyu çağrısı yaptı.
Saldırgan herkesi açtı. Yumruğunu CHP liderinin yüzüne doğru savurdu.
Çubuk ilçesindeki cenaze töreni sırasında CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik linç girişimi yaşandı.
Hiç beklemediği bir tepki gördü. 40 yaşında bir adamın yumurtalı saldırısına hedef oldu.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Kılıçdaroğlu ve yanındakiler ölümden döndü. Teröristler CHP liderini hedef aldı, konvoyuna ateş açtı. Bölgeye destek kuvvetler istendi. CHP liderinin ve konvoydakilerin sağlık durumları merak ediliyor.